Muhlise Hanım örgüt üyeliğinden yargılanıyordu. Hakkındaki suçlamalar da tamamen Muş'ta gerçekleştirilen basın açıklamalarına ve cenazelerine yapılan katılımdı. Zaten Muhlise Karagüzel bir dönem il eş başkanlığı yapan biri, yönetimde bulunan biri. Partinin, İHD'nin veya diğer sivil toplum kuruluşlarının düzenlemiş olduğu basın açıklamalarına katıldığı ve bunlar hepsi 2015'ten önceki basın açıklamaları. Ağır ceza ona 7,5 yıl ceza verdi. Bu istinafta onandı. Şu an Yargıtay aşamasında temyizdedir. Defalarca talebimiz oldu. En son adli tıpa gönderdiler. Adli tıp yaşamını sürdürebilir diye rapor verdi cezaevinde ve cezaevinde kalmaya devam ediyor. Tabii bu normal getirilen kıstaslar gerçekten çok ağır kıstaslar. Yani yaşamını sürdüremeyecek felçli, hiçbir şekilde hareket edemeyen insanlar için böyle öngörülen şartlardır. Aslında gerçekten tedavisi yapılabilir mi, yapılamaz mı? Tedavisi mümkün mü? Tedavisi hayati olarak şey yapar mı? Hayatını zora sokar mı? Tedavisi güçleştirir mi? Bunların düşünülerek karar verilmesi lazım. Eğer gerçekten cezaevinde kalması hayatını zora sokacaksa bunun dışarıda cezasını çekmesi lazım, tahliye olması lazım veya tedavisi bitene kadar izin verilmesi lazım. Ama maalesef uygulama çok farklıdır. Yani hasta olan tutuklu ve hükümlülere kesinlikle bu şekilde tedavisini sürdür. Git dışarı çık, tedavini sürdür ve bu tedavini bitirdikten sonra gel şeklindeki bir süreç söz konusu değil. Çok kısa cezası olanlara ilişkin öyle bir düzenleme var. Gerçekten bu şartların değiştirilmesi lazım. Yani cezaevindeki hasta hükümlülerin, tutukların tedavi amaçlı serbest bırakılmaları lazım. Bunun gerçekten tedavisi dışarıda daha iyi yapılabilecekse bunun mutlaka bırakılması gerekir diye düşünüyorum. Biz avukatlar olarak Muş'taydık, yargılama Muş'taydı. SEGBİS üzerine yürüdü. Hani Biz o nedenle gerçekten hani Kayseri'ye zaten kendisi Muş'ta yargılanıyor olması ve Kayseri cezaevine nakledilmesi ve orada cezaevinde tutulması bile büyük bir hak ihlalidir. Biz bir sefer talep ettik. Muş cezaevine geldi, bir duruşmaya girdi. Tekrar Kayseri cezaevine nakledildi. Bu süreçte gerçekten o nakil sırasında yaşadığı şeyleri anlattı. Çok müthiş şeyler yaşamış, çok büyük zorluklar yaşamıştı. Bir daha da talepte bulunmadık. Şimdi az önce Muhlise Hanım'dan bahsettiğimiz gibi tüm süreç bu başlatıldığında, yargılama süreci başlatıldığında genelde bu örgüt üyeliği suçundan yargılanan insanların hepsi yargılandıkları ilden gönderiliyor. Ve gönderilme şeklinde bile şuna dikkat ediliyor, istisnasız ailelerin bile tek araçla gidebileceği yerler seçilmiyor. Genelde birkaç araç değiştirerek ancak ulaşabileceğin işte yerler seçiliyor. Tutuklu olan, hükümlü olan insanların daha yargılanma aşamasında cezalandırılması, bu aynı zamanda ailelerinin cezalandırılması. Onun dışında bu sürecin bu şekilde başlaması adil yargılama hakkının da ihlali söz konusu. Bu insanlar hani kesinlikle yaptıkları şeyler de genelde hani işte basın açıklamalarıdır, yürüyüşlerdir, bu tür suçlamalardır veya parti yönetiminde görev almak gibi şeylerdir. Cezaevinde de az önce bahsettiğimiz gibi kriter şey olduğu için adli tıbbın şey raporu vermesidir, yaşamını sürdürmeme şeyidir. Bu da gerçekten çok ağır bir şarttır. Yani dolayısıyla ölüme kadar cezaevinde tutma gibi bir süreçtir. Halbuki bir işte adli kontrol var, evde cezasını geçirme gibi bir sistem var. Bir sürü böyle yeni yöntemler olmasına rağmen maalesef bu suçlarla ilgili yargılanan insanların şey yapılmıyor. Bunlara uygulanmıyor. Sadece adli tıbbın işte yaşamını sürdüremiyor raporu bekleniyor. Bu da Bir sürü hastalığın tedavi edilmemesi noktasında bir süreç tamamlanıyor. Tamamen insan haklarına aykırıdır. Kamuoyunun da, hükümetin de, devletin de, Adalet Bakanlığı'nın özellikle bu konuya çok büyük bir hassasiyetle yaklaşması lazım. Bunu Türkiye Barolar Birliği'ne de bildirdik. Yani bu süreçle ilgili gerçekten buna ilişkin de Barolar Birliği de bir çalışma yürütüyor İnsan Hakları Komisyonu çerçevesinde. Ona ilişkin çalışmalar da bittikten sonra Adalet Bakanlığı'na yönetilecek. Çalışmalar yürütülüyor ama gerçekten çok ciddi vahim durumlar var. Bunların sayısı her gün artıyor. Çoğu da tutuklu insanlardır. Yani tutuklama hani amaç değildir, araçtır. Uzun yıllardır bu insanlar tutukludur. En azından tedavileri gerçekten ailelerin yanında yapılabilmesi için, rahat yapılabilmesi için, iyi hastanelerde yapılabilmesi için izin sürecinin verilmesi gerekiyor. Bu insanların tahliye edilmesi gerekiyor. Daha fazla insanların mağdur olmaması gerekiyor. Daha fazla annenin gözyaşı dökmemesi gerekiyor. Bu konuda Türk kamuoyunu da duyarlılığa çağırıyorum.